Merhaba, İnfinity Teknoloji tarafından hazırlanan H T M L beş eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimde sizleri H T M L beş hakkında bilgilendirmeyi amaçlıyoruz. H T M L beş, web sitelerini ve uygulamaları yakından ilgilendiren yeni standartları ve özellikleri içeriyor. Yararlı olması dileğiyle. H T M L beşin temeli, bin dokuz yüz doksan beş yılında ortaya çıkan H T M L iki sıfıra dayanıyor. Zamanla geliştirmeler yapılarak önce üç iki versiyonu geliştirildi, ardından da bin dokuz yüz doksan dokuz yılında H T M L dört sıfır standardı kullanılmaya başlandı. iki bin yılına geldiğimizde X H T M L kullanımı başladı. iki bin dört yılında başlayan geliştirmelerle birlikte H T M L beş standardı oluştu ve bu süreç hala devam ediyor. H T M L beş daha önceki standartların üzerine çıkarak web tasarımcılara mobil ve web uygulamaları oluştururken kolaylık sağlıyor. Peki neden H T M L beşe ihtiyaç duyuldu? H T M L beş tabanına bağlı bir standart. Bu nedenle daha önceki bütün sürümlerle uyumlu çalışıyor. H T M L beş eski sürümlerdeki hata ayıklama sorunlarına karşın bunların daha kolay kontrol edilebilmesi için gelişmiş özelliklere sahip. Çeşitli yapısal öğeler ve eklenen etiketler göze çarpan yeni özellikleri oluşturuyor. Üzerinde yer alan A P I'ler web uygulamaları geliştirme işlemini kolaylaştırıyor. Bu A P I'lerin de yardımıyla ses ve video içeriklerini sayfalarınızda kolayca sunabiliyorsunuz. Son yıllarda web tasarımı özellikle JavaScript üzerinde oldukça yoğunlaştı. H T M L beşi geliştirenler bu duruma karşın işlevselliğin ve programlamanın bir bölümünü tarayıcıya devrediyor. Bu da üçüncü parti araçlara ve eklentilere olan ihtiyacı azaltıyor. iki bin dört yılında H T M L'den memnun olmayan Apple, Mozilla ve Opera gibi şirketler H T M L dört standardını getirdi. Önerilerinin reddedilmesine rağmen grup çalışmaya devam etti. iki bin beş yılında Web Applications bir sıfır adlı bir taslak ortaya çıktı. iki bin yedi yılında geliştirilen standartlarla birlikte H T M L beşin yeni sürümü ortaya çıktı. H T M L beş gelişimine hala devam etmekte ve iki bin yirmi yılında test aşamasının bitmesi, iki bin yirmi iki yılında da tam anlamıyla hazır hale gelmesi planlanan bir projedir. H T M L beşin yaygınlaşmasıyla birlikte bugün birçok tarayıcı bu standarda uyum sağlamaya çalışıyor.
H T M L beşin bazı özellikleri diğerlerine göre daha gelişmiş durumda ve bugünlerde kullanılıyor. Şimdi kullanmakta olduğumuz tarayıcıların H T M L beşi destekleme durumlarına göz atalım. Chrome ve Safari tarayıcıları bütün özelliklere uyum gösterirken diğer tarayıcıların sürümlerine göre farklılıklar bulunuyor. Bu nedenle H T M L beş ile kod geliştirirken kullanıcı tarafında da tarayıcı gereksinimini göz ardı etmeyin. Bugünlerde yeni geliştirilmekte olan Internet Explorer dokuz sürümü birçok H T M L beş özelliğini destekleyecek. Bu bölümde H T M L beş yeniliklerini gözden geçireceğiz. İlk olarak H T M L dört ve H T M L beşi karşılaştırıp farklılıklarına göz atalım. Eğer H T M L dört ile sorunsuz bir şekilde çalışıyorsanız, eklenen yeni özelliklerle H T M L beş ile de çalışmanız zor olmayacak. H T M L beş yalnızca H T M L dördün değil, X H T M L bir sıfır ve D O M Level ikinin de yerini alıyor. Şimdi H T M L beşin avantajlarına bakalım. Örneğin, DocType bölümündeki kodlama H T M L dörtte oldukça karmaşık ve uzunken H T M L beş ile bu işlemi tek satırla yapabilirsiniz. H T M L beşte karakter kodlaması da oldukça sadeleştirilmiş. Ekrandaki örnekte gördüğünüz gibi H T M L dört ile yazdığınız birçok uzun komutu H T M L beş ile çok daha kısa bir şekilde yazabilirsiniz. H T M L beş ayrıca size yeni etiketler sunuyor. Audio, Header, Footer, Section, Time ve Video gibi etiketler bunlardan yalnızca bazılarını oluşturuyor. Bu etiketler sayesinde özelliklerin var olan işlevinin ve gücünün artması sağlanmış. En büyük güncellemelerden biri de form işlevlerini kapsıyor. Web iki sıfır özellikleri H T M L beşe eklendi. Eklenen bu yeni özelliklerle Web iki sıfır uyumlu daha kullanışlı formlar geliştirebilirsiniz. Ayrıca tarih ve renkleri çok daha kolay seçebileceğiniz araçları kullanabilir, input alanına artık e-posta, arama ve U R L seçeneklerini ekleyebilir, put ve delete gibi form metotlarıyla birçok uygulamada işlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. A P I öğelerinde de pek çok yenilik bulunuyor. Özellikle ses ve video ile ilgili A P I'ler H T M L beş ile bütünleşik olarak tasarlanmış. Sürükle bırak gibi özellikleri de kullanabiliyorsunuz. H T M L beş, içeriği kolayca yapılandırabileceğiniz etiketleri kullanımınıza sunuyor. Şimdi bu etiketleri görelim. Önce section etiketiyle başlayalım. Section, uygulama veya dokümanın genel bölümünü belirtir. Bu etiket yardımıyla bölümler oluşturarak aynı temayı içeren ve bütünlük oluşturan içerikleri bir arada sunabilirsiniz. Bölümün altında yer alan Article etiketini makale olarak değerlendireceğiniz içerikleri belirlemek için kullanabilirsiniz.
Aside etiketini herhangi bir konuyla ilgili manşet bloğu içeriğini sunarken kullanabilirsiniz. Bu etiket aynı zamanda içerisinde blog sayfalarına benzer yan sütunları da barındırabilir. Başlık eklerken kullanabileceğiniz header etiketi H T M L beş ile oldukça sadeleştirilmiş. Alt başlıkları gruplandıracağınız zaman H group etiketinden yararlanabilirsiniz. Footer etiketini bir bölümün veya bir sayfanın altında sayfa numarası veya copyright ifadesi gibi öğeleri eklemek için kullanabilirsiniz. Nav etiketi ana sayfa, hakkımızda, önceki sayfa gibi sayfalar arası geçiş için kullanılır. Site içinde sayfaları birbirine veya başka sitelerdeki sayfalara yönlendirmek için bu etiketi kullanabilirsiniz. Bu bölümde yeni içerik etiketlerini tanıyacağız. Figure etiketini grafik veya video gibi medya öğelerine bağlantı kurmak için kullanabilirsiniz. Video etiketini video kaynaklarını belirtmek için kullanabilirsiniz. Audio etiketi ise ses içeriklerini eklemenizi sağlar. Embed etiketini başka bir ortamdan yüklediğiniz dosya, içerik veya eklentiler için kullanabilirsiniz. Özellikle flash kaynaklı öğeleri web sayfanıza eklerken bu etiket oldukça işinize yarayacak. Grafik çizimlerini oluşturmak için Canvas etiketini kullanabilirsiniz. Bu sayede grafikleri doğrudan sayfanıza ekleyebilirsiniz. Bu bölümde uygulama odaklı etiketlerden bahsedeceğiz. Meter etiketi maksimum ve minimum değerleri belirli olan ölçüleri tanımlamanızı sağlar. Progress etiketi de sürmekte olan bir görevin tamamlanma oranını belirtebilmenizi sağlar. Zaman veya süreyi ifade etmek için time etiketini kullanabilirsiniz. Örneğin bir doğum günü hatırlatıcısı hazırlarken bu etiketi kullanabilirsiniz. Details henüz herhangi bir tarayıcı tarafından desteklenememesine rağmen oldukça önemli bir etikettir. Etiket yardımıyla bir dokümanın detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Comment etiketi ile kullanıcıya özel bir komut ekleyebilirsiniz. Bu bölümde H T M L beşin hata ayıklama etiketlerinden bahsedeceğiz. Hata ayıklama konusunda X H T M L iki sıfır zayıf kalıyordu. H T M L dört belli kurallar ve yenilikler getirdi ancak yine de hataların büyük bölümü devam etti. H T M L beş bazı öğeleri kaldırarak bu konuda ilerleme sağladı. Base font, Big, Center, Font, S, Strike, T ve U etiketleri artık kullanılmıyor. Erişilebilirlik için Frame, Frameset ve No Frames etiketleri kaldırıldı. Ayrıca gelişmeler doğrultusunda akronim, applet ve isindex etiketleri de kullanımdan kaldırıldı.
Bu bölümde H T M L beşin A P I desteği ile ilgili özellikleri tanıyacağız. H T M L beş ile web uygulamalarının odağında medya öğeleri, etkileşim ve iletişim öne çıkıyor. Eskiden H T M L ile D O M A P I'ler arasında bir ayrım vardı. D O M artık H T M L beş ile bütünleşik olarak yer alıyor. H T M L beş kodları örneğin tarayıcıda, bilgisayarda veya mobil cihazlarda olmak üzere pek çok ortamda çalışabiliyor. D O M'daki eklemelerin yanı sıra H T M L beş bir de bütünleştirilmiş A P I'leri içeriyor. Böylece artık tarayıcılar programlama işleminin bir bölümünü yapmaya başladılar. H T M L beşin içerdiği en önemli A P I'ler video ve ses öğeleridir. Bu A P I'ler ses ve video dosyalarını içeriye kolayca ekleme olanağını sağlıyor. Inline Editing A P I özelliği, sayfadaki içeriği kullanıcının başka herhangi bir editöre ihtiyaç duymadan doğrudan düzenleyebilmesini sağlar. Bu tür A P I'ler, blog gibi uygulamalarda oldukça kullanışlıdır. Offline Application A P I, internet bağlantısı olmasa bile A P I'nin çalışmaya devam etmesini sağlar. İnternet bağlantısı sağlandığı anda veriler güncellenir. History A P I, tarayıcının daha önce açtığı web sayfalarına erişimi sağlar. Web protokol A P I e-posta protokollerine, dosya yükleme uygulamalarına ve F T P protokollerine uyum sağlar. Son A P I olan Drag and Drop, sayfadaki sürükle bırak öğelerin çalışmasına olanak sağlıyor. Bu uygulama tarayıcılar tarafından desteklendiğinde etkileşimli içeriklerin gelişmesini sağlayacaktır. Bu bölümde içerik modellerinden ve bunların yapısına göre doküman oluşturma aşamalarından bahsedeceğiz. H T M L dörtte temel olarak iki içerik modeli vardı. Bunlar blok ve inline olarak belirlenen modellerdi. Anlamsal yapıya verdiği önem nedeniyle H T M L beşte içerik modelleri geliştirildi. Eklenen birçok özellik daha anlamlı içerikler oluşturmayı kolaylaştırıyor. H T M L beş artık yedi ayrı içerik modelini barındırıyor. Bunlar metadata, embedded, interactive, heading, phrasing, flow ve sectioning'tir. Önce metadata'ya bakalım. Metadata, içeriğin genellikle üst kısmında yer alan ve sayfayla ilgili bilgiler içeren bir modeldir. Bazı temel etiketleri base, comment, link, meta, noscript, script, style ve title'dır. Embedded model, başka bir uygulamadan alınarak eklenen içerik olarak tanımlanabilir. Elemanları audio, canvas, embed, iframe, image, mat, object, S V G ve videodur. İnteraktif model kullanıcı etkileşimi için oluşturulmuş her türlü içeriği belirtir. Temel bazı elemanları audio, embed, input, menü, select, textarea'dır.
Heading modeli bir bölümün başlığını tanımlar. Bu başlık bölümün bir elemanı olarak tanımlanabileceği gibi başlık içeriğinin içinde de tanımlanmış olabilir. Bazı elemanları ise H bir, H iki, H group'tur. Phrasing model, dokümanın metin bölümünü tanımlar ve bazı elemanları iframe, site ve script'tir. Flow, dokümanın normal akışını tanımlayan içerik modelini oluşturur. Sectioning içerik modeli, başlık ve dipnot arasında kalan bölümde kullanılır. Elemanları article, aside, nav ve section'dır. Bazı elemanların birden fazla modelde yer aldığını görebilirsiniz. Şimdi bu modellerin birbirleriyle ilişkilerini görelim. Ekranda da gördüğünüz gibi içerik modellerinin birbirleriyle kesiştikleri, birbirlerini kapsadıkları bölümler vardır. Bu bölümde taslak algoritmasının tanımından ve etkisinden bahsedeceğiz. Taslak, içerdiği algoritmalarla H T M L yapısını oluştururken en karışık gelen konulardan biridir. Taslak algoritması sayfanın yapısını gösterir ve oldukça önemlidir. Anlamsal yapıyı kurmanız bu sayede oldukça kolaylaşır. Taslağı oluşturmanız içeriği yapılandırmanıza da yardımcı olur. Bir önceki bölümde bahsettiğimiz içerik modellerinden de hatırlayacağınız gibi H T M L beş, bölüm ve başlık içeriğini taslak algoritmasının tanımlaması için kullanır. Body bölümü taslağın temeli olarak değerlendirilir. Öğeler taslağa bölüm içeriğinin altında kalacak şekilde eklenir. Eğer bölüm başlık içeriyorsa bu başlık bölümün adı olarak alınır. Bir bölümün içinde yer alan başka bir bölüm taslakta iç içe geçmiş şekilde gösterilir. Şimdi örnek bir koda bakalım. Ekranda görmüş olduğunuz bu kod yapısına göre yandaki taslak oluşmuştur. Birkaç ekleme yaptığınızda içerik şu şekilde değişir. Böylece taslağı inceleyerek içeriğin yapısını hemen görebilirsiniz. Eklenen bazı anlamsal etiketler div etiketinin rolünü de tartışmaya açtı. Bildiğiniz gibi div etiketi içeriği göstermek için kullanılıyor. Şimdi H T M L beşte div etiketinin rolüne bakalım. H T M L beş için aslında div etiketinin pek de bir anlamı yoktur. Daha uygun etiketler varken div etiketinin kullanılması hem düşük erişilebilirliğe hem de yazarlar için de güvenlik sorunlarına neden olabiliyor. Şimdi etiketleri nerelerde kullanmanız gerektiğine değinelim. İçerik modeli uygunsa yalnızca section ve article etiketlerini kullanın. Bunları kullandığınızda yeni bir bölüm başlığı oluşturulur. Birbirleriyle ilişkili içerikler için yalnızca aside etiketini kullanın. Bu etiketin kullanımı içerikler arasında anlamsal bir bağ olduğunu belirtir. Header ve footer etiketleri başlık ve dipnot içeriğini gruplamak içindir. Div yerine bu etiketleri kullanın. Her navigasyon gruplaması için nav etiketini kullanmanız gerekmez. Div etiketini ilişkili içeriği gruplamak için kullanabilirsiniz.
Örneğin birden fazla paragrafı bir arada tutmak veya birbiriyle ilişkili fotoğrafları bir arada göstermek için div etiketini kullanmanız doğru olacaktır. Bir sayfanın stilini oluşturmak için I D ve class özellikleri önemliydi. Div etiketini kullanırken birer I D atamak oldukça yaygın şekilde kullanılırdı. Bununla ilgili bir kod örneğini ekranda görebilirsiniz. Şimdi H T M L beşte bu iki etikete bakalım. İkisi de global özelliklerdir. I D değerleri her bir sayfa için benzersiz tek olmalıdır. Class etiketi bir sayfada sıklıkla kullanılabilir. Class değerleri kullanılmalıdır. Get Elements by Class Name özelliği H T M L beşte yer alan D O M için yeni bir özelliktir. Bu nedenle class isimleri kullanılabilir. Tüm bunlara göre H T M L beş, I D ve class kullanma gereğini azalttı. Ekrandaki iki örneğe bakacak olursanız, H T M L dörtte bunları kullanmak zorunda olmanıza rağmen H T M L beş bu zorunluluğu ortadan kaldırmıştır. Birden fazla başlık kullanabileceğiniz için gerektiği yerde I D değerini kullanmaktan kaçınmayın. Şimdi I D kullanımının gerektiği bir örneğe bakalım. Birden fazla başlık kullanabileceğiniz için gerektiği yerde I D değerini kullanmaktan kaçınmayın. Şimdi I D kullanımının gerektiği bir örneğe bakalım. Gördüğünüz gibi içerikte birden fazla başlık olduğu için I D ve class değerlerine ihtiyaç duyulmuş ve kullanılmıştır. Bunları kullanırken gerçekten ihtiyacınız olup olmadığına dikkat etmelisiniz. Şimdi doctype tanımlamalarının nasıl yapıldığına bakalım. Doctype H T M L beş için de gereklidir. H T M L beş için doctype tanımlaması ekranda gördüğünüz kadar kolaydır. Öncelikle H T M L dörtte karakter kodlaması işleminin nasıl yapıldığına bakalım. Karakter kodlaması ile ilgili olası sorunlar bazı eklemeler yapılarak giderilmeye çalışılıyordu. Bu karakter dizisini gören tarayıcı, karakterleri bu doğrultuda kodlayacağını anlıyordu. H T M L beş yenilikleriyle bunu biraz daha kolaylaştırdı. Ekranda göreceğiniz eski kod yapısındaki meta tag ile başlayan satırın tamamını silin. Bunun yerine kodları ekranda göreceğiniz gibi girmeniz yeterli olacaktır. Eski yazım şeklini kullanmaya devam edebilirsiniz. Ancak bu yeni kodlama şekli hem akılda kalıcı hem de kolay kullanımı nedeniyle size hız kazandıracaktır. Şimdiye kadar yeni öğeleri ve taslakları inceledik. Şimdi de temel sayfa yapısına bakalım. Bir sayfayı oluştururken öncelikle önem sırasını belirleyerek bir taslak hazırlayın. Örnek bir sayfanın taslağı ekranda gördüğünüz gibidir.
Bu taslak, sayfayı oluştururken ve düzenlerken size yardımcı olacaktır. Sayfanın genel yapısını ve kullanılacak etiketleri ekranda görebilirsiniz. Şimdi sayfalardaki üst seviye elemanları yapılandırırken kullanabileceğiniz seçeneklere bakalım. Başlık alanlarında div etiketi yerine header etiketini kullanabilirsiniz. Bunu yaparken I D değerini değiştirmeniz gerekmez. Sayfa içeriğindeki ilişkili bölümlerde div etiketi yerine section etiketini kullanabilirsiniz. Ayrıca duruma göre sayfanın genel yapısı ile ilişkili içeriklerde section yerine aside etiketini, sayfa sonlarında ise page footer div yerine footer etiketlerini kullanmanız yeterli olacaktır. Navigasyon için belirlediğiniz bölümlerde div yerine nav etiketinden yararlanabilirsiniz. Sayfa içeriğindeki tablo ve benzeri öğeleri ilgili başlıkların altına eklemek için section bölümleri içinde article etiketinden yararlanabilirsiniz. Bunu yaptığınızda artık bölüm kodlarında I D ve class değerlerini kullanmanız gerekmez. Şimdi de başlıkları düzenlerken kullanabileceğiniz özelliklere bakalım. Birbirine bağlantılı başlıklarda wrap özelliği ile hgroup etiketini kullanabilirsiniz. Hgroup etiketini kullandığınızda ayrıca alt başlıkları da gruplandırabilirsiniz. Form oluşturmak. Bu bölümde H T M L beş ile form oluşturma işlemlerinden bahsedeceğiz. Web uygulamalarında formlar önemli bir yer tutar. Şimdi formlardaki yeniliklere bakarak web uygulamalarını geliştirirken yapabileceklerinizi görelim. Formların yeni özelliklerinden biri olan veri girişi için kullanılan input alanıyla başlayalım. Bu alanlar H T M L ile form oluşturulurken en yaygın kullanılan özelliktir. Formlara metin alanı ve düğmeler gibi öğeler ekleyebilirsiniz. Ancak H T M L beş daha güçlü ve kullanıcı ihtiyaçlarına daha iyi yanıt verebilecek form öğelerini kullanımınıza sunuyor. Şimdi sayfanızda form öğelerinin yer aldığı bölümde değişiklikler yapabilirsiniz. Formlarla kullanıcılardan genellikle ad, e-posta veya web sitesi gibi bilgiler alınır. H T M L beşin yeni veri giriş türleri, e-posta veya web sitesi aldığınız alanları normal metin alanlarından ayırır. Yani kullanıcıdan e-posta adresi almak istediğiniz alanın türünü e-mail olarak tanımlayabilirsiniz. Eğer tarayıcı e-mail veri türünü desteklerse o alan diğer metin alanlarından farklı olacaktır. Böylece e-posta adresinin girilip girilmediği kontrolünü de kolayca yapabilirsiniz. Benzer bir şekilde kullanıcıdan web sitesi adresi aldığınızda da ilgili alanı U R L olarak tanımlayabilirsiniz. Bunu yapmak için input etiketi içerisinde type özelliğini U R L olarak tanımlayabilirsiniz. Böylece tarayıcı eğer bu özelliği destekliyorsa bu alanın diğer metin alanlarından farklı olduğunu algılayacaktır.
Bu işlemlerle formunuzda küçük değişiklikler yaparak içeriğin işlevselliğini artırabilirsiniz. Şu anda yalnızca iPhone gibi araçlar ve Opera gibi bazı tarayıcılar formların yeni özelliklerini destekliyor. Eski tarayıcılarsa bu alanları yalnızca metin alanı olarak görüyor. H T M L beş ile bazı form davranışları form öğelerinin birer özelliği haline getirildi. Böylece ayrıca script kontrolüne olan gereksinim azaltıldı. Yeni form özelliklerinden biri olan otomatik odaklanma özelliğini yapılandırdığınızda kullanıcı formu doldurmak için ona tıklamak zorunda kalmayacak. Formda odak noktasını almak istediğiniz etiket içerisinde otofokus özelliğini true veya false olarak belirleyebilirsiniz. Opera, Chrome ve Safari bu özelliği destekler. H T M L beş kullanışlılığı arttırarak hazırladığınız sayfaların etkileşimini arttırıyor. Yer tutucular bu amaçla formlara eklenen bir diğer yeni özelliktir. Yer tutucular o alana girilecek veri veya verinin özelliğiyle ilgili bilgi verir. Örneğin ad ve soyad veya telefon numarası formatını göstermek gibi. Yer tutucu eklemek istediğiniz alanda kullanacağınız placeholder özelliğinde tanımlayacağınız ifade sayfanızı açtığınızda metin alanı içerisinde görünür. Bu sayede kullanıcının yanlış veri girme ihtimalini de en düşük seviyeye indirmiş olursunuz. Safari bu özelliği desteklerken Firefox ve Opera ise henüz desteklemiyor. Form doğrulama özelliğini kullanarak doldurulması zorunlu alanları belirleyebilirsiniz. Böylece script desteği olmadan da girilmesi zorunlu veri alanlarının doldurulduğundan emin olabilirsiniz. Diğer script seçenekleri hala geçerli olsa da H T M L beş sunduğu yeni bir araçla kolayca kullanabileceğiniz bir seçenek sunuyor. Formunuzdaki bir alanı girilmesi zorunlu bir alan olarak belirlemek için input etiketi içerisindeyken required özelliğini kullanabilirsiniz. Required, true veya false değeri alan boolean bir değişkendir. Bu nedenle yalnızca required yazmanız onu doğru olarak tanımlamak için yeterlidir. Kullanıcı bu alanları gerektiği gibi doldurmadan bilgi girişini tamamlayamaz. Şimdi de numerik değerleri kullanacağınız form alanlarına bakalım. H T M L beş ile numerik değerleri kullanmak oldukça kolaydır. Forma yaş bilgisi gibi numerik bir alan eklemek için şu kodu yazabilirsiniz. Input etiketini ekledikten sonra type değerini number yapmanız gerekir. Ayrıca I D, name, value ve min gibi özellikleri kullanarak alanı değiştirebilirsiniz. Numerik alanlar kullanılan formlar Opera tarayıcısında sorunsuz bir şekilde görüntülenir.
Yeni form öğelerinden sonuncusu da tarih seçicidir. Eskiden eklentilerle sağladığınız bu özelliği formun bir özelliği olarak kolaylıkla kullanabilirsiniz. Hazırladığınız bir formda kullanıcıdan doğum tarihi bilgisini almak için bu veri türünü kullanabilirsiniz. Input type değerini date olarak belirleyip Opera'da açtığınızda takvim kontrolü çalışır ve kullanıcı doğum tarihini kolayca girebilir. Bu bölümde H T M L beşin A P I desteği için sağladığı yeniliklere değineceğiz. Sürükle bırak uygulamalarını gerçekleştirebileceğiniz A P I, H T M L beş tarafından desteklendiğinden ayrıca dışarıdan yüklemenize gerek yoktur. Bu özellik H T M L beşin en önemli yeniliklerinden biridir. Sürükle bırak işlemini yapabilmek için sürüklenecek öğeyi ve bırakma işleminin yapılacağı konumu belirlemeniz gerekir. Sürükle bırak, A P I özelliği etkileşimi gerçekleştirir. Örneğin, bir fotoğrafı sürüklenebilir hale getirmek için image etiketi içerisinde draggable özelliğini true olarak belirlemelisiniz. Sürükleme işlemi ile ilgili şu noktalar önemlidir. Linkler ve fotoğraflar varsayılan olarak sürüklenebilir. Sürüklenebilen öğeler kopyalanabilir, taşınabilir ve bağlantılanabilir. Image etiketinde draggable özelliğini belirledikten sonra fotoğrafın sürüklenip bırakılacağı alanı da belirlemelisiniz. Süreci tamamlamak için Drag Enter Handler, Drag Over Handler ve Drop Handler işlevlerini tanımlayabilirsiniz. Çevrim dışı uygulamalar, A P I'si internet bağlantısı olmasa da çalışır. Kullanılan uygulama, ön bellekte tutularak kullanıcı çevrim dışı olduğunda da işlemlerine devam edebilir. Bağlantı tekrar sağlandığında sunucu üzerinde bilgiler güncellenir. Örneğin, çevrim içi çalışılan bir adres defteri düşünün. Siz yeni kayıt eklerken internet bağlantısı koptuğunda bu özellik size çalışmaya devam etme olanağını sağlar. Siz ekleme işlemine devam ederken bağlantı kurulduğu anda yaptığınız değişiklikler sunucu üzerinde güncellenir. Uygulamanın parçası olan bütün sayfalar belirli bir dosya türüyle ilişkilendirilir. Cache Manifest adı verilen bu dosya bir text dosyasıdır. Cache Manifest içerisinde uygulamanın öğeleri listelenir. Şimdi örnek bir manifest dosyasına bakalım. Dosyalar indirilir ve ön belleğe alınır. Bu dosyaların adlarını Cache Manifest içeriğini incelediğinizde görebilirsiniz. Cache Manifest dosyası içinde üç ana bölüm yer alır. Cache, Fallback ve Network. Cache başlığı, kendinden sonra listelenecek olan dosyaların ön bellekte tutulacağını belirtir. Network başlığı altında tanımlanan dosya ön belleğe alınmaz. Ancak referansı tutulur, internet bağlantısını kontrol eder ve bağlandığında çalışır. Tarayıcıların hemen bütün yeni sürümleri bu özelliği desteklemektedir. Çevrim dışı çalışırken ön belleğe alma durumundaki önemli noktalara bakalım. Dışarıdan kullanılan kaynaklar ön bellekten çağrılır. Dosyada bir değişiklik olduğunda tarayıcı yeni yükleme işlemini gerçekleştirir. Herhangi bir dosya değiştiğinde bütün kaynaklar tekrar indirilir.
Video izlemek ve sitelerde kullanmak son zamanlarda oldukça yaygınlaştı. Online videoları izlemek için QuickTime, Real Player gibi üçüncü parti eklentiler kurmak gerekiyor. H T M L beş ile birlikte artık yeni bir seçeneğe sahipsiniz. Şimdi H T M L beşin video desteğine bakalım. Şimdi de sayfamıza video ekleme işlemine bakalım. Video etiketinde source özelliğini videonun adresini, width ve height özelliklerini de genişlik ve yüksekliği belirlemek için kullanabilirsiniz. Videonun çalışabilmesi için ayrıca controls özelliğini eklemeli, preload değerinde false olarak belirlemelisiniz. H T M L beş eğitimini tamamladınız. Teşekkür ederiz.